Alo. Hatta mı seyircimiz?
Evet, buradayım.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun.
Hoş buldum Nur Hanım.
Buyurun buyurun. Ben Nur Viral, sevgili Funda Özkalyoncu, Can Kulağı ile sizi dinliyoruz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Merhabalar Nur Hanım, Funda Hocam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Sizleri çok seviyoruz. Öncelikle bunu dile getirmek istiyorum.
Çok teşekkürler.
İnanın, pazartesinden başlayıp cumartesinde bitiriyoruz.
Bir tanesiniz. Çok teşekkür ediyorum. Allah bin razı olsun hepinizden bizimle olduğunuz için.
Cümlemizden.
Dinliyoruz sizi. Nasıl yardımcı olalım? Nedir sizi üzen ya da aklınıza takılan?
Şöyle söyleyeyim hocam. Ben mutlu olduğum zaman eşim surat asıyor.
Aa.
Ben onu mutlu etmeye çalıştığım zaman beni aşağılıyor, kusurlu buluyor. Benim istediğim bir yere gitsek burnumdan getiriyor.
Mesela en son yaşadığınız olayı anlatır mısınız? Ne yaptı?
En son yaşadığımız olayı şöyle söyleyeyim. Eşimin arkadaşı bana istek attı Instagram'dan.
Erkek arkadaşı mı?
Evet, erkek arkadaşı. Ben eşini, yani arkadaşını tanımıyorum.
Hı hı.
Ve bunu ona söylememe rağmen hala onunla gidip iş yapıyor. İş yapmaya çalışıyor.
Doğru anladım değil mi?
Yap.
Kocanızın erkek arkadaşı siz onu tanımadığınız halde size Instagram'dan takip mesajı gönderiyor.
Evet. Aynen.
Siz de bundan rahatsız olduğunuzu eşinize söylüyorsunuz.
Ve hala onunla görüşmeye devam ediyor.
Peki eşinize söylediğinizde size verdiği cevap neydi?
Ondan bir şey olmaz. Yanlışlık olmuştur.
Yani yanlışlıkla sana takip göndermiştir mi?
Evet.
Peki yanlışlıkla takip gönderilir mi?
Hayır, hiç mi tanımıyor?
İşte
Belki arkadaşının karısı diye yolladı. Karı kocalar birbirini takip ediyor.
Siz yanlış anlıyor olabilir misiniz adamın bu
Evet.
hayır, hayır, kesinlikle.
davranışını?
Yanlış anlamıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir kadın anlar. Daha önce bu adamla karşılaştınız mı?
Bir kere karşılaştım.
Peki o karşılaşmanızda sizin adamın bazı tavırları sizi rahatsız etti mi? Bir kadın anlar çünkü.
Şöyle söyleyeyim, biz bir yere gidiyorduk. Onu da aldı arabamıza. Hemen arkadaşı indi. O şekil görüşme oldu arkadaşıyla. Ben o şekil arkadaşını gördüm.
Kaç dakikalık bir yolculuk yaptınız aynı arabada?
O 20 dakikaya yakın.
20 dakikada bir sohbet gerçekleşti mi aranızda?
Hayır.
Evet. Bunu neden bu kadar büyüttünüz? Yani evliliğinizin içinde sorun olacak hale mesela engellerdiniz, görmemezlikten gelirdiniz mesela ve bunu kocanıza yansıtmazdınız. Sizin için söylemiyorum ama bazı kadınların böyle hikayeleri oluşuyor. Sizinle asla ilgisi yok. Çok düzgün ifadeniz var. Çok doğru düzgün bir kadın olduğunuzdan da eminim ama bütün dünyanın erkekleri bana bayılıyor. Herkes de bana takip yolluyor. Beni böyle tanıdığım, bildiğim insanlar var. Böyle yapmadığınızdan eminim ama istek diyelim ki yanlışlıkla. Yani bunu kocanıza neden söylediğinizi çok merak ettim ben. Ben olsaydım bunu söylemezdim.
Neden?
Engellerdim. Sonra bakardım bakalım. Bir daha geliyor mu?
Neden söylediniz?
Hocam bunu eşime söylememin nedeni beni mecbur bıraktı. Çünkü onu hala o kişiyle gidip iş yapmaya çalışıyor. Bu da benim zoruma gidiyor.
Ama iş hayatı bu.
Burada benim amacım kıskanılmak değil,
Buradaki...
sahiplenmek.
Siz aslında eşinizden değer görmediğinizi mi düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Nasıl yakaladım bak.
Evet, değer görmüyorum. Tartıştığımız zaman bile beni en hassas olan çocuklarımdan vuruyor.
Ne yapıyor?
Çocuklarıma harçlık vermiyor, çocuklarımla konuşmuyor.
Esas ben size bir şey söyleyeyim mi? Boş ver el alemin adamının takibini, şununu bununu. Diyelim ki dünyanın en ahlaksız adamı filan. Kocan da bundan çok bir şey anlamadı. Ama bak çocuklarına harçlık vermemesi senin başlığın olmalı. Ve benim mutlu olmamı istemiyor, beni aşağılıyor dediğin senin başlığın olmalı. Çünkü çok sorun taşıdığınız zaman adamlara da o takip isteği gönderiyor, işte öyleydi de böyleydi de filan. Bir konuyu çok söylediğin zaman da çok da tın oluyor. Öyle bir zamanında, öyle bir yerinde söyle. Genel olarak zaten Nur hoşnutsuz değil mi kocasından? Yani kadının mutlu olmasını istemeyen bir adam olur mu? Mutlu olduğu zaman onu aşağılayan bir adam olabilir mi?
Yani şöyle,
Ben adamı dinlemek çok isterim biliyor musun? Bu adamı dinlemek çok isterim.
neden?
Neden çocuklarına harçlık vermiyor? Mesela karınla ne yaşarsan yaşa. Yani çocuklarına harçlık vermiyorsan merhametinle ilgili bir sorun vardır. Sen zaten bir kadın olarak hiç merhamet bekleme. Çocuklara harçlık vermemek ne demek? Ben buna çok bozulurum biliyor musun? Okula gidiyor, kantine gidiyor, babası ceza vermiş, cebinde para yok.
Peki mesela çocuklarına harçlık, hani dediniz ya aslında amacı beni yermek, beni aşağılamak, beni zor duruma düşürmek.
Aynen.
Çocuklarınıza harçlık vermeyerek size ne yapmaya çalışıyor?
Benim hassas noktam olan çocuklarımı biliyor. Yani ben çocuklarım benim en hassas noktam. Beni oradan vuruyor.
Tamam, peki bu çocuklar sizin çocuklarınız olduğu kadar kocanızın da çocukları değil mi?
Evet.
Yani şimdi bazen biz yanlış taraftan da okuyor olabiliyoruz. Bazen babalar ya da bazı anneler çocuklarına harçlık vermeyerek onları bazı konularda terbiye etmeye çalışıyor olabilir. Siz de bunu kendi üzerinize, yani çocuklarıma harçlık vermiyor. Aslında buradan mesela orada bir arkadaşı mesela takip gönderiyor. Siz onu yanlış anlamış olabilir misiniz? Çocuklarına para vermiyor. Onları bir şekilde terbiye etmeye çalışıyordur. Bunu siz üzerinize alıp yanlış anlıyor olabilir misiniz?
Hayır hocam. Yanlış anlamıyorum.
Peki bu evlilik böyle sürer mi sizce?
Çünkü ben 22 yıllık evliyim.
Evet. 22 yıldır kocanız böyle mi davranıyor?
22 yıl inanılmaz.
Beni sürekli bana değersiz hissettiriyor. Ben ona ne zaman değer vermeye kalksam beni aşağıya düşürüyor.
Hı hı.
Örneğin geçenlerde oturuyoruz. Bir çikolata reklamı çıktı. Dedim bana dedim bir çikolata alsam beni ne kadar çok mutlu edebilirsin dedim. Yani beni dedim o kadar çok mutlu edebilirsin ki dedim. Bana verdiği cevap karşısında ben hayret kaldım.
Ne dedi?
Elini sallayarak ooo ben bir çikolatayla kaç tane kadını memnun ederim dedi.
İlişkinin şeyi kalmamış. Yani değeri kaybolmuş.
Ben eşim,
Neden 22 yıl? Neden 22 yıl devam ettiğini çok merak ederim ben. 22 yıl çünkü çok uzun bir süre yani. Bir koca bir ömür ve herhalde başlangıcından bu tarihe de çok nazik, nezaket içinde bir adamdı. Neden 22 yıl devam ettirdin? Hepimiz boşandık.
hocam
Boşanırdın giderdin mesela.
çocuklarım var, ekonomik.
Ekonomik.
Ben eşimi işten geldiği zaman elbise giyiyorum.
Peki siz ne söylediniz? Ben bir çikolatayla 20 tane kadın,
O dediği zaman.
ben bir çikolatayla 20 tane kadını memnun ederim dediği zaman siz ne dediniz?
Ne diyorsun dedim, şaşırdım. Yani verecek cevap bulamadım. Eşim işten geliyor, ben elbise giyiyorum. Hoş geldin diyorum. Şöyle bir baktı bana. Kaç paraya aldın bunu? Dedim fiyatı çok uygun. Nasıl dedim, yakışmış mı? Şöyle bakarak şöyle küçümseyerek belki beceremiyorsunuzdur dedi bana. Dedim ne demek istiyorsun sen? Ben nasıl beceremiyorum? Ben makyajımı yapmışım, siz bana elbisemi giymişim. Neyi beceremiyorum? Neden ben sana değer verdiğim zaman beni değersizleştiriyorsun?
Beni değersizleştirdiği zaman mutlu olur gibi bir tavrı var hocam bana.
Peki sizce burada problem...
Kadın ne yapsa olmuyor, farkında mısın?
Şimdi siz ağzınızda kuş tutsanız bile eşinize yaranamıyorsunuz.
Ne yapsa olmuyor. Aynen. Olmuyor.
Ben size burada bir soru sormak isterim. Sizce problem sizde mi, kocanızda mı?
Hocam benim de belki ufak hatalarım olabilir. Ama burada benim amacım, benim yüzüm gülüyor, surat asıyor. Değer vermeye çalışıyorum, aşağılıyor, kusur buluyor.
Hı hı.
Değer vermek için çabalıyor. Elbise giyiyor, olmuyor.
Çabalıyorum.
Bana çikolata al derken çikolatadan değil. Bir değer bulma çabası içine girmiş adam da bunu tepe tepe kullanıyor. O zaman mesela burada ekonomik bir esaret oluyor ya. 22 senenin sürmesi, böyle adamlara tahammül etmek tamamen ekonomik esaret. Geçenlerde sana bir şey yollamıştım. Hatırlıyor musun?
Onu okuyacağım şimdi.
Onu oku.
Okuyacağım şimdi.
Ben sizin yerinizde olsam ne iş olursa olsun hemen bir işe girerim, paramı kazanırım. Bu ekonomik esaretten çıktığınız zaman ben çalışırsam şöyle der böyle der diye karşı tarafa geçip düşünmeyin. Ne olacaksa olacak. Lütfen siz çalışın. Oku.
Ve sizden şunu rica ediyorum. Bakın biz burada psikolog değiliz. Ben yaşam koçuyum.
Aynen.
Funda yaşam koçu. Bana bir dost olarak danışsanız derim ki hayatım önce kendini güçlendir.
Aynen.
Önce kendini değiştir.
Aynen.
Bu konuda destek al. Sen var ya Adriana Lima olsan, yani hani o güzellikte olsan, ki kendine göre mutlaka hepimizin ayrı bir güzelliği var. Bu adam sana da yine kusur bulur. Hani.
O adam o zaman çikolata alsa bile yemezsin onun çikolatasını.
Yani sen ne yaparsan yap, o adamın değişmesi lazım.
Yemezsin.
O adamı değiştirebiliyorsan bu ilişkide kal ve mücadele et.
Değişmez.
Ama bunun için bir uzmana ihtiyacım var. Eğer değiştiremiyorsan o adamı, senelerin gider, stresten hasta olursun, sonra ilerleyen yaşında kanser olursun.
Bir 22 sene daha çabalayacak.
Böyle bu hikayeler hiç değişmiyor arkadaşlar.
Değişmiyor.
Hiç değişmiyor bu hikayeler.
O yüzden kendi hikayeni kendin yazacaksın.
8 yıldır bu programı yapıyorum. Aynen öyle.
Kendi hikayeni kendin yazacaksın.
Her kadın kendi hikayesini kendi yazıyor. Ne olur güçlenir misin rica edeceğim. Yani bırak adamın sana nasıl davrandığını. Sen davranışını belirle. Bunun için de senin güçlü olman lazım. Senin bakış açını değiştirmen lazım. Senin bu adamın hakaretlerine daha fazla katlanmaman lazım.
Aynen. Ve
Çünkü benim anladığım kadarıyla bir uzmana gitsen, mutlaka bunları anlatsan. Şimdi yine söylüyorum, tek taraflı dinliyoruz.
Senin de hataların vardır. Ama bir insan, bir kadın bu kadar yerilir mi ya?
Olmaz. Aynen olmaz.
Şimdi
Kendini güçlendireceksin. Güçlü bir kadına hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
çalışma hayatının içerisinde ismini vermeyeceğim. Çok önemli bir makamda olduğu için izin alamadığım için ismini vermiyorum. Bana WhatsApp'tan göndermiş. Programımızı da izliyor. Çok teşekkür ediyorum. Benim için onun bizim programımızı izlemesi bir şereftir. Türkiye'nin en önemli kadınlarından biri.
Hemen aklıma geldi. Çok güzel bir kadın değil mi?
Diyor ki güçlü kadınlar çekilmez.
Evet.
Onun tek suçu güçlü olmaktır. Her attığı adımda sağlam yere basar. Faturalarını ve ev kirasını kendi öder. Arabasını kendi kazandığı parasıyla alır. Zor durumda kaldıysa telefona sarılıp yardım istemek yerine önce oturup ne yapabilirim diye düşünür. Kendine olan özgüveniyle birlikte içindeki heves ve istek ona başarmayı getirir.
Çok doğru.
O hiç pes etmez. Hep inanır. Kaybetse de güçlü kadın hiç üzülmez. Çünkü o güçlüdür. Güçlü kadınlar sevilmez. Terk etmek kolaydır. Çocuğu olsa bile o güçlü kadındır. Başının çaresine bakabileceği için pek de ilgilenilmez. Zayıf kadın çevresindeki insanlara bağlıdır. Hep yardıma ve sevgiye muhtaçtır. Ona araba, mücevher alındığında hoşuna gider. En ufak bir sorunda telefona sarılır ve yardım ister. Güçsüz kadın daha zor terk edilir. Çok uzun bir şey göndermiş.
Şahane. Güçlü olacağız ve pes etmeyeceğiz değil mi? Pes etmemek lazım.
Evet, şimdi Funda'nın bana gönderdiği bir şey vardı. Onu okumak istiyorum. Sevgili Fundacığım, pazar günü attı bunu.
Kız çocukları dedi.
Bütün kız çocukları için okuyorum bunu. Benim de kendi kız çocuğum var. Bunu görünce hemen odasına gittim ve kızıma okudum bunu.
Çok iyi yap.
Dedim ki, hatta 3 kız oturuyorlardı kız arkadaşlarıyla beraber. Kızlar,
Çok iyi dinleyin ama. Çok iyi dinleyin. Çok önemli.
çok iyi dinleyin. Kızlar, güzel mi güzel bir kadın olduğunuzda kendi atınız olsun. Kendi paranızı kendiniz kazanın. Kazanın, onu şakır şakır harcayın. Böylece ayrılıklarla, boşanmalarla attan inip eşeğe binmezsiniz. Atınızı kimse altınızdan alamaz. Dört nala, hem de dört nala istediğiniz yere gidebilirsiniz. Yani büyüklerin deyimiyle kolunda altın bileziğin varsa bak o koca seni aşağılayamaz.
Aynen öyle. Tabii.
Çünkü biliyor gidemeyeceksin hiçbir yere. Değil mi?
Ben sana bir kere beraber sohbet etmiştik bu konuda. Kadınlar durumunu tespit edemiyor demiştim. Sen de demiştin ki durum ne demek? İçinde bulunduğu hale. Saklanmak yok tatlım. Telefondaki o güzel kadına da söylüyorum. Çocuklarıma olan düşkünlüğümü biliyor, bu saklanmaktır. Önce kendine düşkün olacaksın, sonra çocuklarına. Bu benim için daima, herkes çocuğuna düşkün ama önce kendine düşkün olacaksın, sonra çocuklarına olacaksın. Saklanmak yok. O bir saklanma durumu oluyor.
Evet.
Yani çocuklar var, o yüzden katla. Karşıya geçip Onun adına düşünmeyin. Ben çalışırsam evden gider, gitsin. Ben çalışırsam şu kararı alabilir, alsın. Görmek lazım. Ve değerli hanımefendinin yazdığı gibi güçlü kadınları kimse sevmez. Canı isterlerse sevsinler, canı istemezlerse sevmesinler. Güçlü olmak zorundayız.
Evet. Sen değişirsen dünya değişiyor. Bunu unutma. Alo.
Kesinlikle aynen öyle.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanımcığım.
Merhabalar, buyurunuz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Çok iyi görünüyorsunuz. Çok güzelsiniz.
Güzel bir ses geldi.
Çok teşekkür ederiz. Sizin de ne kadar güzel, enerjik böyle değil mi?
Evet.
Yaşama sıkı sıkıya sarılmış bir ses,
Evet.
Evet,
bir kadın
<laughs>
yükseltin
duyuyorum.
Öyle mi?
kendinizi, yükseltin. Yere
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür
yapıştıramazsın kimse sizi.
Hiç.
ederim. Funda Hocam siz nasılsınız?
Buyurun, nasıl yardımcı olalım?
Funda Hocam'a da selam vermek istiyorum.
Çok, çok, çok teşekkür ediyoruz hayatım. Yanaklarınızdan öpüyoruz. Biz iyi olalım, bütün dünya iyi olur.
Çok çok teşekkür.
Evet, vallahi doğru.
Aynen size çok katılıyorum. Özellikle güçlü kadın olayında çok katılıyorum. Bence de kadınlar çalışmasalar bile güçlü durabilirler.
Doğru.
Durmalılar. Durmak zorundayız.
Yani illa ki para kazanmak zorunda değiller.
Evet. Bak, başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok.
Tabii.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Tabii. Ya ben sizlerle sohbet etmeyi çok istiyordum. Tabii benim de kendimce sıkıntılarım var.
Nedir sizi üzen konu?
Hocam ben ya daha doğrusu Funda hocama söylemek istiyorum. İşin uzmanı o ya. Yaşam koçumuz, evlilik danışmanı gibi bir şey artık.
Estağfurullah.
<laughs> Hocam benim 4 yıldır evliyim. Ya çok affedersiniz böyle özel hayat, yani cinsellikten nefret ediyorum. Çok rahatsız oluyorum. Aslında yani kendimce iyi bir eşim var. Yani tabii birçok yönü iyi.
Kaç yıllık evlisiniz?
4.
Ben de iyi bir insanım tabii ki. 4 yıllık evliyim.
4 yıllık.
Evet.
4 aydır mı cinsellikten nefret ediyorsunuz? Doğru mu algıladım?
Yok yok. Öyle evlendiğimden beri, ilk günden beri. Hatta nişanlıyken bile ben aslında önceki hayatımda da, evlilik öncesi hayatımda da çok cinsellik benim için hiçbir zaman ön planda değildi.
Hı hı.
Belki ondan dolayı mı bilmiyorum. Sonrasında tabii nişanlık sürecinde, evlilik sürecinde eşimle yaşadığımız sıkıntılar da bunun üstüne katlandı diyelim. Yani koydu.
Peki kocanız bu duygularınızı biliyor mu? Onu anlattınız mı? Yani benim cinsellikle.
Tabii tabii biliyor, farkında.
Tamam.
Hatta yani hani o saatlerde fark ediyor yani dokunmadığımı, istemediğimi, bunu kendisine ilettim, söyledim. Çok önemsemiyor.
Çok önemsemiyor.
Kendine bakıyor. Kendini, <laughs> sadece kendini düşünüyor. Ya önemsiyor, ara ara bana küsüyor, darılıyor, sen de bana dokun, bana sarıl.
Ya yapamıyorum Funda Hocam. Bilmiyorum, yapamıyorum.
Evet, şimdi
Evet. <laughs>
evlilikte cinsellik çok önemli.
Evet. Tabii, kesinlikle.
Ve çok yeni yeni evlisiniz. Yani bu 14 sene, 24 sene devam edebilecek bir konu değil. Ve adamı aldırmaz hale getirmiş durum. Bu durum kocanızı aldırmaz hale getirmiş. Yani sen ister iste, ister isteme, nerede olursan ol, onun aldırmaz bir hali var bu konuda. O yüzden bundan çıkmak lazım. Yeni evlisiniz ve her şey yolundayken, kocanın karakterini, huyunu, suyunu beğenirken ve evlilik içinde her şeyden memnunken cinsellik, ben söylemiyorum bunu, cinsel
Terapi uzmanları söylüyor.
terapi uzmanları söylüyor, birinci sıradadır. Tatlım benim. Mutlak surette bu konuyu çözmek zorundasın. Hormon takviyeleri var ve bu konuda yardım alırsan sen de işin keyfine varırsın. Neden? Karı kocasınız ve Allah karı koca için böyle bir şeyi yaratmış ve hak görmüş. Öyle değil mi?
Evet.
Bence mutlak surette terapi al. Çünkü bazı hormonlar falan var.
Çok önemli.
Onların çok faydası oluyor ve bu konuda aldığınız yardımın size %90, %10'u size düşüyor, %90'ı uzmana düşüyor. Faydasını göreceksiniz %90.
Evet, bak hemen girin arama motorlarına. Cinsel terapi uzmanı, bir psikoterapist, psikiyatr.
Evet.
Bakın göreceksiniz.
Çok araştırın. Doğru uzmanı bulun.
Ama doğru söylüyorsun. Bir de doğru uzmanı bulmak çok önemli. Ama bu noktada Funda'nın dediğine katılıyorum. Bir cinsel terapi uzmanına gitmenizde fayda var.
Çok faydasını görür.
Yoksa böyle oturup bir de aynı çarkın içerisinde gider gider dönüp dolaşırlar, değil mi?
Acı içinde çok zor bir şey. Keşke öyle gitse. Sonra nereye gidiyor o iş? Adam, evet, adam çünkü yani değil mi?
Ayrılığa gidiyor.
Hormonlar var ve bir erkek tanımı var. Hak gördüğüm için söylemiyorum ama arayışa girer. Bunu da kendine hak kabul eder yani. Yani tamam sana dokunmayayım, sen istediğin gibi otur. O yüzden hayatım hemen çaresini bul, çok kolay.
Bu arada 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız.